Kızıma bakayım biraz. Üst kata çıkayım. Kızım neredesin? Anne. Giden hizmetçiyi eve çağırdın. Sonra hizmetçi gitti. Sonra bankamız birisi çalmış. Paralarımız gitti. Şifreyi nasıl çözdü? Patlattı mı? Ne yaptı bankamızı? Ne? Nasıl olur? Kim yaptı? Hayır. Hayır, bankamızı çalmışlar. Ah neyse. Ben polisi arayacağım hemen. Polisi arayacağım. Tamam. Polisi arayacağım. Telefonum nerede çaldı? Bunun dışında her şey varmış. Neyse bekle kızım, arayacağım. Ben telefonumu bulayım, arayacağım. Telefonumu alayım. Tamam, hemen arıyorum. Alo, polis misiniz? Tamam, bizim evimizdeki paraları çalmışlar. Hem de 1000 dolar. Bayağı pahalı bir paraydı. Ben onları yıllarımı vererek biriktirdim. Lütfen artık yakalansın o hırsızlar. Polisler, beni niye hapsettiniz? Ben ne yaptım? Ben neden suçluyum? Ben o hırsızları yakalayın demiştim. Ben neden suçluyum? Beni neden yakaladınız? Seni bilmiyoruz. Seni bir suçtan yargıladık. Seni bir suçtan dolayı hapse attık. Neymiş suçum? İnsanları öldürme. Ben hiçbir şeyi öldürmedim. Beni yanlış yere hapiste tutuyorsunuz, anladınız mı? Ne yapacağım? Telefonum var. Ah. Üf, ne yapacağım ben ya? Ben hiçbir kimseyi öldürmedim. Peki kimi öldürmüşüm? Üf ya öf. Bari kırmaya çalışacağım. Siz şimdi görürsünüz. Ah. Ben kimseyi öldürmedim. Evet, hapsi kırmaya çalış. Çalış, çalış. Evet, kırıyorum galiba. Oley, kırdım. Şimdi çık. Sessizce çık. Ben kimseyi öldürmedim. Beni yalandan dolayı suçla yargılıyorsunuz. Asıl evime giren hırsızları tutuklayın ya.
Kimi öldürmüş olabilirim ki en fazla? Öf. Orada mezarlık var. Acaba mezarlıktan kimi öldürdüm ya? Neyse. Bari mezarlığın oraya saklanayım. Kimse beni göremez. Aa, orada kim var? Allah'ım, birisi gömülecek buraya. Ne oluyor? Burada iki kişi var. Ha. Herkes mezarlığa toplanıyor. Bunu yapmak zorundayım. Gelin buraya. Silahla. Çok güzel oyunlar oynuyorum ben. Ha ha ha. Silahla çok güzel oyunlar oynuyorum. Gelin bakalım kimi öldürmüşüz anlayacağız şimdi. Neyse, bu silah oyuncaktı aslında. Kimse gerçek vurmuyor. <laughs> Yazık, nasıl da korktular. Neyse. Bilmiyorum, belki benden de korkmamış olabilirler ama. Oyuncak silah da elimdekiler, kimseye zararı yok. Neyse, hastaneye niye girdim ben? Hiç kendimi anlamıyorum. Polisler beni görmedi. <laughs> Aslında işimden atıldım. Doktor alabilirim, bebek doktoru. Çok isterim. Aynen. Evet, bebek doktoru olmak çok iyi gelir. Aa, elime bebek geldi. Bu kimin bebeği ya? Aa, bana da böyle velet gibi bakıyor. Bu kimin bebeği olabilir ki acaba ya? Kiminse teslim edeyim. Annesiz babasız kalmasın. Zaten benimki annesiz babasız. Ben annesi ve babasına götürmem lazım. Bebek elime nereden geldi? Havadan düşmüş olamaz. Meleğin ayaklarından da düşmüş olamaz. Neyse, ben şurayı birazcık.
Süt alayım bari, ben bakayım. İlanları da yapıştırırım. Evet. Alayım. Süt aldım bebek. Gel şimdi seni eve götürelim. Ay nereden çıkılıyordu? Buradan çıkılıyormuş. Gel bebiş. Evime gidelim. Bebiş, evime geldik. Seni aileni kavuşturacağım, merak etme. Ailesiz büyümeyeceksin sen. Kızım bahçede oynuyordu en son. Sen yat burada. Senin uykun yok mu yoksa? Sen niye sussun? Hiç ağlamıyorsun sen. Akıllı bir bebek. Sen uyumak istemiyorsun herhalde. Gel o zaman. Sen ne tatlı şeysin böyle bebişik. Gel hadi seni uyutalım. Sen uyumaz bir bebeğe benziyorsun. Üf, biraz yemek yiyeyim ya. Karnım da çok acıkmış. Ah, yedim. Ev kirlenmiş, süpüreyim biraz. Süpürsem iyi olacak zaten. Neyse. Haberleri açayım bari. Ünlü TikToker evinde ölü bulundu. Ne? Ve onu Sevgi öldürmüştür. Ne? Benim adım mı Sevgi? Haberlerde ben çıktım. Hayır, ben kimseyi öldürmedim. Ya beni suçsuz yere suçluyorsunuz. Bunu bulabilirler mi acaba burada? Ay kaç kaç. Televizyonlarda kendimi görüyorum. Ah. Ne? Ne? Burada ben. Hayır hayır hayır. Bunlar sadece bir rüya olsun lütfen lütfen lütfen. <laughs> Neyse arkadaşlar, filmin ikinci bölümü bitti. Görüşmek üzere.